Şimdi burası bir P B sürümü dostlar. Farkındaysanız bir sürü nokta var. Bir sürü yenilik demek bu. on altı Mart'ta sen de bu yenilikleri alacaksın. Like at, abone ol, beni sevindir. Hemen geçelim. Şimdi bir mektuba basmak istiyorum. Burada Rito diyor ki sana ya da bana, sana değil. üç bin çekirdek ve sana on bir bin mavi öz. Teşekkürler Rito. Teşekkürler bebeğim. Canına sağlık. Ve üç bin çekirdeği aldık. Sana saçma gelebilir ama bence mantıklı yapmışlar. E-sporcuların isimleri var arkadaşlar. Mesela T. Smith en çok bu eşyayı kullanıyor. Mesela Live Lock çok tanınan bir e-sporcudur ki benim kankamdır arkadaşlar. Ee, bunu kullanıyor. Vadiyaran'ı çok kullanıyor New Long. Bunu ben önermiştim ona. Benim de ismim yazmasını isterdim burada. Aa, mesela şunu kullanırken aslında benim ismim yazılmalıydı. Ama burada Raki var. Ben bunu Rito'ya şikayet edeceğim. Biz de bir e-sporcuyuz değil mi? Hadi. Bu özellik saçma gelebilirdi dediğim gibi sana. Ama niye yapmışlar bilmiyorum. Şimdi arkadaş listesindeki noktaya değinmek istiyorum. Burada kahveye basıyorum ve Aslan'ı görüyorum. Aslan'a ben burada minik bir emoji atıyorum. Ve arkadaşlar dediğimiz gibi arkadaşına gönderiyorsun bu emoji. Bunu niye yapmışlar bilmiyorum ama vardır bir özelliği. Müthiş bir özellik geliyor. Buraya basıyorum. Bakın. Lonca'nın yanında. Bak bu lonca. Lonca'nın yanında bir bölüm açılacak. Burada turuncu özler var. Bak işin güzelliği şurada. Şimdi biz bunları basacağız ki ben buradan bakın kutuyu dolduracağım. Bakın. Bir saniye. Bir saniye dolduramadım. Bir daha basıyorum. Bakın bir bölü yüz yirmi. Ve ben bu kutuyu sıfır bölü kırk yaptığımda bana ne verecek? Bana Malphite'ın bir kostümünü veriyor. Bir saniye. Bakın şu kutuyu doldurduğumda yüz yirmi sayısını bana Malphite'ın bir kostümü ve bu güzellikleri alacağım. Ve bunu nasıl alacağız? Mavi özler açacağız. Buradan da ikinci versiyon. Buradan da bir sürü şey açacağız. Yani mavi özlerimiz artık çöp olmayacak. Ki benim doksan bin mavi özüm var Global Server'da. Yani buradan Targon Dağı'na doğru gidiyoruz. Mavi özler alça açıla açıla diyelim hadi. Şimdi bu da güzel değişik bir özellikti. Şimdi buradan ee, evet V V'nin farkındaysanız Vilpes'i geldi. Geçiyoruz abi bunu. Vilpes'i anlatmayacağım. Bunu geçelim. Çok önemli bir özellik değil. Parası olan için güzeldir. Biz parasızız. Biz fakirlerin dostuyuz kardeşlerim. Hemen şuradan bir ee, biraz daha gezmek istiyorum yeni şeyler için. Aa, burada da e, bu takım arkadaşların, yani arkadaş listendeki Sıralamanı ve soldaki vitrinini görüyorsun. Bakın sırayla vitrinler akıyor. Mesela şöyle maçı bulabilir miyiz? Aslan'ınkine bakayım. Ha böyle. Burada da like hızlı atabiliyorsun. Buradaki vitrinine hızlıca bakabiliyorsun. Aslan'ın en çok oynadığı şampiyonlar. Aslan'ın bir metni kayıyor buradan. Like atı, like'ı da buradan basıyoruz. Demek istediğim daha böyle hızlı olmuş her şey. Yani profiline hızlıca girmeden de vitrine bakabiliyoruz. Bu da güzel bir küçük bir ayrıntı. Oyun modu. Hemen gösterelim size arkadaşlar. Yeni bir oyun modu geliyor. Ve biz bunu botlara karşı yapalım mı? Dostlar. Çünkü bulmayacak maç. Test sürümünde olduğumuz için. Arkadaş özellik seçebiliyoruz. Tamam. Şimdi başlayacak. Bakalım nasıl bir şey olacak. Ben de merak ediyorum. Bu modu ben bilmiyorum. Birlikte oynayalım. Sonra yine eşyalara bakacağız. Ben çok merak ediyorum. Burada nasıl bir mod olacak? Bakalım. Bu ne yapıyor şu an? Yani sen Akali'yi seçtiriyorsun bana.
不听命于任何人的刺客 最可怕。
Dur bir şey anlayacağız beyler. Şu an daha iyi oldu böyle. Hmm. Buradan Ahri'yi seçtim.
我们心有灵犀，不是吗？
Ya bilmiyorum. Ahri'nin bir yeteneğini seçtim. Aa, Akali'ye Ahri'nin ultisini seçiyorum. Ya da Ak- V'yi seçelim. Aa! Çok iyi bir şey değil mi? Ben Akali'ye Ahri'nin yeteneğini seçtim. Ve yeni bir ürün yerine ateş, can yerine o geldi. Ahri'nin ultisi bana rün olarak geldi. Bir büyü gibi geldi. Bakalım Ahri nasıl olacak Akali'ye? Çok güzel bir mod olmuş bu. Çok mantıklı. Yani buradan da Viego'nun geleceği hakkında söylentiler var. Viego ne yapıyordu? Ultisini çalıyordu değil mi? Ama o kadar da değil. Belki de burada Viego denenecek. Viego'nun denendiği hakkında dedikodular var. Kısaca bunu söyleyeyim. Bir deneyelim. Maç atmayacağım. Zaten rakip de yok. Bu oyun modu var abi. Ben diğer U R F'ymiş. Yok Ultra, Mega. Onları ben sevmiyorum abi oyun modlarını. bir versus bir oyun modunu sevmiyorum. Açık söyleyeyim.
欢迎来到英雄联盟，
Evet. Yeni eşyalarımız da Akali'ye nasıl olacak merak ediyorum. Yani ultimiz açık değil şu an. Ahri görünüyor. Ahri ve Akali.
全军出击！
Ama bir şampiyonu farklı bir ulti yakıştırmak çok çok mantıklı olmuş. Çok mantıklı olmuş bence. Çok bunu düşünen kimse harbiden. Şimdi seviyemizi nasıl arttıracağız? Minyonla. Biraz bakalım oyun seviye görselliği değişmiş mi? Güzel. Bakın Ahri'nin şeyi geldi. V olsa nasıl olacak acaba?
yüz seksen çekiyor. Artık kulelere yüz seksen altın vuruyoruz arkadaşlar. Yani yüz seksen altın alıyoruz. yüz elli idi. Bu da minik bir detay. Aktif oldu. Ahri aktif oldu. Evet, onu da kullanacağız. Ama farm konusu elli elli geliyor minyonlardan. otuz otuz değil. Bir başka özellik daha. Yani oyun içinde özellik üstüne özellik, inanamıyorum tanrım. Yani ben böyle vadede gezersem herhalde bir sürü şey çıkacak. Biz bunu başka bir şeyde mi kullansak? Ben bunun için girmedim bu oyuna. Kullanalım mı? Ahri. Dur, birlikte yapacağız. Ulti ile birlikte kullanacağım. Şimdi şey olduğu için bakalım. Ey, rakip yok ki, nasıl kullanacağım ultiyi? Ben rakibi, benim ultimi nasıl kullanacağım? Aa, şaşırdım. Canavarları kullanamıyoruz. Bir. Çok garip. İki. Ya Ahri'nin yani ultisi de bok gibi. Hiç yakışmadı Akali'ye. Yok. Keşke V seçseydi. V'de de kullanamayacaktık ki. Ama oyun modunu anladınız değil mi? Bir tane şampiyonun ultisini çalıyorsun. Rün olarak ekliyorsun. Tipik bir Viego. yüz iki tane. yüz iki ya Yampir. Yampir kaçtı farm olarak? Biz bu farmlara bakalım mı ya? Bu oyunda farmlar değişmiş beyler. Ben size söyleyeyim. Taşlar on beş on beş geliyordu. Ormancılar için değişik bir bilgi. yirmi sekiz. Küçükten. Bunu şu an ilk defa duyuyoruz. elli altı. yirmi sekiz elli altı iki katı. Peki buradan kaç geliyor? Bunu alabilir miyiz? Biraz zor ama. Dur bakalım, o çarparsaydım keşke. Peki aldım sayılır. Farm'a bakalım, merak ettim. Biraz sanki Q'sunu da hızlı vuruyor Akali. Bir animasyonda da bir değişiklik var gibi. yüz yirmi sekiz. yüz vur, yüz geliyordu benim bildiğim. Ormancılar cevaplarsa sevinirim. Diğer bir özelliği. Hatta gelin
我方中路防御塔 正在被攻击。
yeni eşyalara bakalım.